MisMisTariflerden merhabalar. Bugün sizlere evde tavuk dürüm tarifini paylaşacağım. Lavaşını da kendimizin yapacağı mis gibi kimyonlu, kekikli ve söğüt salatalı tavuk dürüm tarifi. Hemen tariflerimizi vermeye başlıyorum. Önce lavaşlarımız için hamurumuzu hazırlayalım. üç buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir su bardağı su. Tüm malzemelerimizi masamızın üzerine hazırlayalım. Kabımıza mayamızı, bir çay bardağı ılık suyumuzu ve bir tatlı kaşığı şekerimizi alalım. Karıştıralım. Üzerine unumuzu ve tuzumuzu ekleyelim. Yoğuralım. Kabımızın üzerine kapatıp hamurumuzu mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken masamızın üzerine altı yüz gram tavuğumuzu, bir tatlı kaşığı kimyonumuzu, bir tatlı kaşığı kekiğimizi, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi, bir çay kaşığı karabiberi, bir tatlı kaşığı tuzumuzu, yarım çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Tavuklarımızı küçük parçalar halinde doğrayalım. Sıvı yağımızı tenceremize dökelim. Tavuklarımızı ekleyelim. Üzerine tuzumuzu da katıp pişirmeye bırakalım. Pişen tavuklarımızın üzerine baharatlarımızı ekleyelim. Dürümümüzün içine koyacağımız söğüt salatamızın malzemelerini masamıza alalım. iki tane domates, iki tane kuru soğan, bir tutam maydanoz, birkaç dal taze soğan. Hepsini doğrayalım, tabağımıza alalım. Sıra geldi lavaşlarımızı yapmaya. Hamurumuz bir saatte mayalandı. Masamızın üzerine biraz un serperek hamurumuzu kabından alıyoruz. Bezeleri ayırıyoruz. Üzerlerinin kabuk bağlamalarını engellemek için temiz bir bezle örtüyoruz. Masamıza biraz un serperek bezelerimizi merdane yardımıyla açıyoruz. Ocak üstünde ısıttığımız tavamızda lavaşlarımızı pişiriyoruz. Lavaşlarımızı pişirirken tavada biriken unları peçete yardımıyla temizliyoruz. Hamurumuzdan on iki tane lavaşımız çıktı. Tavuklarımız, lavaşlarımız ve söğüt salatamız hazır. Dürümümüzü yapmaya başlayalım. Tabağa aldığımız lavaşımızın içine üç yemek kaşığı tavuklarımızdan, iki yemek kaşığı söğüt salatamızdan ekliyoruz. Biz üzerine biraz da ketçabı çok seviyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Dürümümüzü bir bardak soğuk ayranla servis edersek mis gibi olur. İzleyen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.